İyi akşamlar arkadaşlar. Drina Köprüsü'nde artık son 4 sayfamız kaldı ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hepsi de silahlıydı. Göğüslerinde çaprazlama kurşunlarla dolu fişeklikler taşıyorlardı. Çilingir Vlado Mariç de aralarında bulunuyordu. Ama başında kasket yerine bir kalpak vardı. Onun göğsünde de çaprazlama bir fişeklik göze çarpıyordu. İçlerinden biri şefleri olmalıydı. İnce bıyıklı, düzgün yüzlü, keskin çizgili ve parlak gözlü bir adam. Hemen hocaya doğru ilerledi. Tüfeğini omzunda avcılar gibi taşıyordu. Sağ elinde de fındık ağacından yapılmış bir sopa vardı. Öfkeyle küfür etmekteydi. "Hey, bana baksana," dedi. "Hiç insan dükkanını ardına kadar açık bırakır mı? Sonra da bir şeyin eksildi mi askerlerin dükkanını yağma ettiğini söyleyeceksin. Senin mallarını korumak benim üstüme vazife mi?" Adamın yüzü sakin, adeta hareketsizdi. Ama sesi öfkeliydi. Elindeki sopa da korkutucu bir biçimde kalkıyordu. O sırada Vlado Mariç ona yaklaştı. Yavaş sesle bir şeyler söyledi. Şeyler söyledi. İyi, namuslu bir adam olabilir ama dükkanını bir daha açık ve boş bulursam bu sefer elimden öyle kolay kolay kurtulamaz dedi. Silahlı adamlar yollarına devam ettiler. Hoca bunlar da başka diye düşünerek onları gözleriyle izledi. Gelir gelmez beni buldular. Zaten bu şehirde her ne değişiklik olursa olsun ilkin cezasını ben çekerim. Böyle söylenerek alt üst olmuş dükkanının önünde ayakta duruyordu. Başı ağrıyordu. Ağzı açık ve vücudu kırık döküktü. Önünde uzanan çarşı sabahın ilk ışığında bir savaş meydanına benziyordu. Kaldırımlar küçüklü büyüklü taş kiremit parçalarıyla, kırık dallarla dolmuştu. Gözü köprüye ilişti. Kapıya yerinde duruyordu. Ama hemen sonra köprü ikiye ayrılıyordu. Yedinci sütun ortada yoktu. Altıncı sütunla sekizinci sütun arasında da bir boşluk var, sırıtıyordu ve böyle yandan bakınca ırmağın yeşil suları görünüyordu. Sekizinci sütundan başlayarak köprü tekrar devam ediyor ve öteki kıyıya kadar gene dünkü ve her zamanki gibi parlak, düzgün ve beyaz uzanıyordu. Ali Hoca gözlerini birkaç sefer açıp kapadı. Bu felakete bir türlü inanamıyordu. Nihayet büsbütün kapadı ve kapalı gözleri kapaklarının altında bundan 5-6 yıl önce gördüğü askerler canlandı. Yeşil çadırın altında bu yedinci sütunda bir şeyler kazıyorlardı. Sonra da o deliğin üstüne konan demir kapak gözünün önüne geldi. Dinamitlenmiş sütunun ağzını kapatıyordu. Yanı başında başçavuş Brankoviç'in kör, sağır, dilsiz ama anlamlı hayali belirdi. Ürpererek tekrar gözlerini açtı. Gözünün önündeki görünüş hep aynıydı. Küçüklü büyüklü taşlarla kaplı olan çarşı.
Bir sütunu yok olan köprü ve kabaca koparılan iki kemerin arasında sırıtan boşluk. Böyle şeyler ancak rüyada olabilir ve görülebilirdi. Evet, yalnız rüyada. Ama bu inanılmaz manzaradan başını çevirince de içindeki kocaman taşla karşısına dükkanı çıkıyordu. Oraya buraya saçılan eşyaların arasında yedinci sütunun bir parçası duruyordu. Şehrin merkezinden birinin seslendiğini duydu. Şehrin merkezinden birinin seslendiği duyuldu. Arkasından da Sırpça verilen birkaç komutla yaklaşan ayak sesleri. Halil Hoca hemen kepenkini kapatıp kilitledi ve evine doğru yollandı. Bu yokuşu çıkarken kaç sefer soluğu tıkanmış, kalbi adeta başka tarafta çarpmıştı. Zaten 50 yaşından sonra bu yokuş, doğduğundan beri inip çıktığı yokuş ona fazla dik, yol daha uzun görünmeye başlamıştı. Hiçbir zaman bugünkü kadar uzun gelmemişti. Oysa bugün şehrin merkezinden bir ayak önce uzaklaşmak ve evine dönmek istiyordu. Kalbi öyle anormal bir biçimde çarpıyordu ki soluğu tıkandı ve durmak zorunda kaldı. Orada aşağıda bir yerde şarkı söylüyorlardı. Orada aşağıda harap köprü vardı. Haincesine, zalimcesine ikiye bölünmüştü. Bu sahneyi görmek için başını çevirmek bile gerekli değildi. Zaten dünyada başını çevirip bakmazdı. Ta dipte kırılan sütun dev bir kütük duruyordu. Kemerin etrafına binlerce parça sıçramış ve kemerin sağında ve solundaki sütunlar kabaca kırılmıştı. Aralarında 15 metrelik bir boşluk sırıtıyordu. Kopan kemerin kırık kenarları sanki birleşmeye çalışıyormuş gibi üzgün üzgün birbirine doğru uzanıyordu. Hayır, dünyada hiçbir kuvvet ona başını çevirtemezdi. Ama ilerlemeye ve yokuşu çıkmaya da gücü yoktu. Çünkü kalbi, soluğu gittikçe tıkanıyor, bacakları da ona artık boyun eğmek istemiyordu. Derin derin nefes almaya başladı. Yavaş, düzgün ve her seferinde daha da derin nefes alıyordu. Eskiden bu ona iyi geliyordu. Şimdi de iyi geldi. Göğsünün hafiflediğini hissetti. Bu derin ve geniş nefeslerle kalbinin çarpıntısı arasında kendine bir çeşit denge sağladı. Tekrar yürümeye başladı. Evini, yatağını düşünmek ona gayret veriyordu. Ağır ağır ve zahmetle yürüyordu. Ve sanki o da onunla birlikte yürüyormuş gibi gözünün önüne hep köprünün yıkılmış manzarası geliyordu. Birisinin bize acı vermemesi, bizi izlememesi için ona arkamızı çevirmemiz yetmiyordu. Gözlerini de kapasa yalnız onu görecekti. Gözlerini de kapasa yalnız onu görecekti. Hoca biraz daha rahat nefes almaya başlamıştı. Evet diyordu. Bütün bu araçların, makinelerin, o çalışma ve acelenin ne olduğu, neye yaradığı şimdi anlaşılıyor. O her zaman her şeyde ve herkese karşı haklı çıkmıştı ama şimdi yanılmamış olmak ona memnuniyet vermiyordu.
İlk defa olarak buna ilgisiz kalıyordu. Fazlasıyla haklı çıkmıştı. Yıllarca onların köprü üstünde çalışmalarını seyretmişti. Onu güzelleştirmiş, temizlemiş, su boruları döşemiş ve elektrikle aydınlatmışlardı. Sanki güzel ve faydalı bir hayrat değil, alelade bir kaya parçasıymış gibi. Onların ne oldukları şimdi meydana çıkmıştı. Hoca bunu çoktan biliyordu ama bugün aptalın biri bile bunu görebilirdi. Allah'a vakfedilmiş olan en güzel, en sağlam şeye el uzatmışlar. Ve bu nereye kadar varacaktı? Allah bilirdi. İşte sadrazamın köprüsü bile inci bir gerdanlık gibi dökülmeye başlamıştı. Bir şey bir kere başlamaya görsündü. Artık onu hiçbir güç durduramazdı. <clears throat> Hoca tekrar durdu. Nefesi ona birden ihanet etti. Yokuş karşısına aşılmaz bir engel gibi dikildi. Tekrar derin bir soluk alarak kalbini yatıştırmaya çalıştı ve tekrar nefesi düzeldi. Canlandı ve daha çabuk yürümeye başladı. Ziyanı yok diye düşünüyordu. Burada yıkılırsa elbette başka bir yerde yapılır. Belki başka diyarlarda, daha sakin bölgelerde. Allah'a saygı gösteren insanlar vardır. Allah Drina'nın kıyısındaki bu mutsuz kasabayı terk ettiyse bütün dünyayı, yeri, göğü de terk etmeli ya. Bu adamlar mahşere kadar böyle davranmayacaklardı ya. Ama kim bilir? Ah, yalnız bir parça nefes alabilseydi. Kim bilir? Belki de onu sonradan yutup harap etmek için her şeyi düzelten, tamir edip temizleyen ve mükemmelleştiren bu bozuk din, Allah'ın dünyasını da bir gün çöle çevirecekti. Saçma yapıları ve kanlı harabeleriyle onu, o anlaşılmaz iştihasını tatmin etmek ve açlığını doyurmak için kendine bir otlak yapacaktı. Her şey mümkündü. Yalnız mümkün olmayan bir şey vardı. O da dünyayı güzelleştirmek ve insanların daha güzel ve daha rahat bir yaşayış sürmeleri için dayanıklı, ölmez anıtlar yaptıran büyük adamların dünyadan büsbütün yok olmasıydı. Eğer böyle bir şey olursa bu Allah sevgisi de dünyadan kalktı, yok oldu demekti. Hayır, bu olamazdı. Bu düşünceler altında ezilen hoca gittikçe daha ağır, daha zor yürüyordu. Şimdi kasabada şarkı söyledikleri daha iyi duyuluyordu. Sade birazcık daha fazla nefes alabilse ve yol bu kadar dik olmasa. Ve yol bu kadar dik olmasa. Evine kadar gidip divanına bir uzanabilse. Ailesinden birini görüp sesini işitebilse. Evet, istediği buydu. Bu kadardı. Ama bu da imkansızdı. Artık kalbinin vuruşlarıyla nefesleri arasında bir denge sağlayamıyordu. Kalbi tamamen soluğunu tıkamıştı. Tıpkı bazen uykusunda olduğu gibi. Yalnız bu defa selamete çıkaran uyanış yoktu.
Ağzını açtı. Gözlerinin yuvalarından dışarı fırladığını hissetti. Boyna uzayan yokuş. Şimdi geliyor, geliyor, yüzüne yaklaşıyordu. Nihayet bu kuru ve sert yol, nihayet bu kuru ve sert yol bütün görüş alanını kapladı. Sonra zifiri bir karanlık haline gelerek onu tamamen kavradı. Meydana çıkan yokuşta Ali Hoca uzanmış yatıyor, kısa titreyişlerle Allah'a ruhunu teslim ediyordu. Belgrad 1942 Temmuz, 1943 Aralık. Evet arkadaşlar, kitabımız bitti. Kitap okumamı istediğiniz kitap varsa yorumlarda belirtin lütfen. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.